Bırakmaya azmediyorsun Etme Başka bir yar, Başka bir dosta meylediyorsun Etme Sen ya dünyasında Ne arıyorsun yabancı Hangi hasta gönüllüyü Kastediyorsun Etme Gitme o ellere doğru, çalınmış başkalarına nazar ediyorsun, etme! Ey ay felek harap olmuş, altüst olmuş senin için, bizi öyle harap, öyle altüst ediyorsun, etme! Ey makamı var ve yoğun üstünde olan kişi, sen varlık sahasını, çevirecek olsam, ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız sen kuruyacak olsan gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Çıkacak gücün yoksa eğer Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme! Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun Etme! Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri, o şekerle sen bir ediyorsun. Etme! Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumuzu bozu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme! Harama bulaşan gözüm güzelliğini görsün. Et ey arkadaşım söz söyleyecek an değil aşkın baygınlığıyla ne meşgul